Siz Cemal kızı Sema, Hasanoğlu Ali'yi hiçbir etki altında kalmadan eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Hasanoğlu Ali, Cemal kızı Sema'yı hiçbir etki altında kalmadan eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet. Ben de sizleri şahitlerin ve davetlilerin huzurunda Medeni Kanun'un ilgili maddesi gereğince ve Sayın Belediye Başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Tebrik ederim, buyurun. Tebrik ederim.
Ben bu sürprizin hesabını Ali'ye soracağım, merak etme.
Boş ver. Daha fazla sıkma çocuğun canını. Olan oldu.
Merhaba. Tebrik ederim Sema. İnşallah çok mutlu olursun.
Gelmenize çok sevindim. Çok teşekkür ederim Filiz Hanım.
Nereden çıktı bu nikah şahitliği işi? Hani Salih olacaktı?
Ne bileyim anne.
Tebrik ederim.
Sağ ol.
Tebrik ederim.
Sağ ol.
Anahtarlarımı alabilir miyim?
Bu kadar sert olman gerekmiyor.
Anahtar.
En kolayını yapıyorsun Filiz. Karşındakini dinlemeden cezasını kesiyorsun.
Her şey son derece açık. Neyi dinlemem gerekiyor sence?
Hikayenin görünmeyen kısmını mesela.
Tabii. Bu hangi açıdan baktığına bağlı.
O gün çiftliğe sana her şeyi anlatmak için gelmiştim. Ama geç kaldım. Ömer seninle konuşuyordu. Sizi uzaktan izledim. Olanları benim sana anlatmam gerekiyordu Filiz.
Ama anlatmadın. Hem anlatsam bu neyi değiştirirdi ki?
Beni anlayabilirdin belki. Bilmiyorum, zor ama belki sen anlayabilirdin. Evet, karşılaşmamız masumca değildi. Ama sana çok değer veriyorum Filiz. Buna inanman gerekiyor. Seni tanıdığım için çok mutluyum. Belki başka koşullarda tanışmış olsaydık o zaman...
Artık anahtarımı alabilir miyim? Umarım bir daha seni ömrüm boyunca görmem.
Sağ olun.
Sağ olun.
Hakan yine gelmiyormuş. Pazarda çalışmam lazım.
İstersen bizimkilerle konuşup izin alayım. Ben de sana yardıma geleyim.
En kötüsü Filiz'in gelmesi oldu. Aksiliğe bak ya. Şimdi gidip anlatacak herkese, ne yapacaksın?
Hiçbir şey. Olanlarda hesap kitap yok. Gördüğün gibi asıl şahit ancak geldi.
Müjgan! Müjgan!
Hı.
Gelsene bir dakika, sana bir şey soracağım. Ne var Hatice ya? Belki gideriz.
Sonunda nasıl istediğimi yaptım ama. Ya işte böyle olur.
Acısını senden çıkarmasın da Ali.
Kim? Sema mı? Çocuksun sen ya. Bugünden itibaren dizginler benim elimde.
Sen yine de pek emin olma.
Ben bir çağırayım geleyim.
Tamam.
Ali! Ali! Sen gelsene buraya bir dakika. Gel gel. Bak bu Müjde teyzem.
Tebrik ederim yavrum.
Sağ olun.
Abi, akşam annemde mi kalıyorsun?
Öyle görünüyor.
Tamam, sabah uğrarım o zaman.
Tamam. Hadi görüşürüz anacığım.
Oğlum.
Hadi Cemil, görüşürüz.
Belki gideriz. Hadi kızım gidelim mi artık?
Nalan nerede?
Sen annelerle mi çıkacaksın?
Buradayım.
Gidiyoruz.
Kerem de bizimle gelebilir mi?
Tabii.
Bizi kafeye bırakırsın değil mi?
Bırakırım. Hadi.
Hadi. Herkese iyi akşamlar.
Salih, Ali'ler nereye gidiyor balayına?
Durusu'ya abi. Yılmaz Otel'de yer ayarlamış onlar için.
İyi. Biz de buradan meyhaneye gidiyoruz. Kutlamalara orada devam edeceğiz.
Tamam abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.